Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sufle hazırlayacağız. Haydi gelin hemen yapımına geçelim. Öncelikle 2 adet yumurtamı uygun bir kaseye aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ederek çırpıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra üzerine yarım su bardağı un ilave ederek tekrar çırpıyorum. Ve karışımımı kenara alıyorum. Ve şimdi cezvemi ocağa alıyorum. Altını en kısığa açıyorum. İçerisine çikolatalarımı ilave ediyorum. Ve üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırarak çikolataların erimesini sağlıyorum. Mutlaka karıştırarak pişirin, yoksa çikolatalar yapışıp yanma yapabilir. Ben çikolatayı sütlü olarak kullandım. Sizler dilerseniz bitterli olarak da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Evet, çikolatalarım eridi. Artık ocaktan alıyorum. Karışımımı biraz karıştırdıktan sonra üzerine sıcak olarak ocaktan aldığım, erittiğim çikolatayı ilave ediyorum. Tekrar biraz daha çırpıyorum.
Daha sonra güveç kaplarıma karışımı ilave ediyorum. Şöyle yakından kıvamını göstereyim. Ne çok sulu ne de çok katı bir kıvam oluyor. Bu arada fırınımı 200 derece önceden ısıtıyorum. Yaklaşık 8 dakikada pişiyor. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Onun için kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Evet, artık fırına gitmeye hazırlar. Şöyle bu şekilde iki porsiyon olarak. Ve suflem hazır. Üzerlerine sıcağı sıcağına pudra şekeri ilave ettim. Şöyle yakından da kıvamını göstereyim hemen. Gerçekten şahane oldu. Akışkanlığı, her şeyi harika. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.